Şimdi e, MUBA Hasat Fen Denemeleri birinci dönem Evde Kal serisi dördüncü deneme sorularına bakalım. Öğrencimiz Akif'le birlikte. Şimdi burada güneş kolektörleri hakkında bilgi vermiş. İşte bu güneş kolektörleri e, diyor ki güneş enerjisinden yararlanarak sıcak su elde edebileceğimiz sistemlerdir. Bu sistemler evlerde kullandığımız gibi otellerde vesairede kullanılır. Güneş kolektörü verimi yüksek olabilmesi için eğim açısını mevsime göre ayarlar. Yani güneş ışını mesela diyelim ki şöyle gösterelim. Şöyle bir saniye. Heh. Güneş ışını mesela e, bir ülkeye diyelim ki dik geliyor. Dik geldiği zaman şöyle kalemimizi aktif hale getirelim. Güneş ışını dik geldiği zaman kolektör de şöyle dümdüz duruyor. Ama güneş ışını böyle eğik gelmeye başladıkça kolektör de böyle havaya kalkıyor. Yani güneş ışınını daha çok alabilmek için. Tamam. Şimdi burada bazı şehirlerin e, eğim açılarını vesairelerini vermiş. İşte hangi mevsimlerde. Mesela bak yazın hepsinin eğim açısı sıfıra doğru inmeye başlamış. Çünkü Türkiye'de yazın dike yakın geliyor ya, dik gelmiyor tabii de. Şimdi bakalım hangilerine ulaşılabilir diyor. Mersin'de kolektörü en verimli şekilde kullanabilmek için sonbahardaki kolektör eğim açısı kırk yedi yirmi üçten büyük olmamalıdır diyor. Şimdi bunu Mersin'in sonbaharını boş bırakmış. Şimdi bunu İzmir'le kıyas edeceğim ben. Şimdi İzmir'de yazın bakıyorum on dokuz derece, Mersin'de bakıyorum on yedi derece. Demek ki Mersin'e güneş ışını daha dik geliyor. Yani Mersin'de yazın fazla havaya kalkmadığı için sonbaharda da İzmir'inki kadar havaya kalkmasına gerek yok. Yani kırk yedi yirmi üçten biraz daha düşük olacak. Ama burada ne diyor? kırk yedi yirmi üçten büyük olmamalıdır diyor. Evet doğru. kırk yedi yirmi üçten büyük olursa zaten İzmir'deki bile kırk yedi yirmi üç. Bunu kırk yedi yirmi üçten büyük yapmaman lazım. Güney Yarımküre'de bulunan Avustralya'nın Sydney kentine kurulacak kolektörün yirmi bir Aralık'taki eğim açısı kolektörün yıl içindeki en düşük eğim açısı olmalıdır. Doğru, çünkü Güney Yarımküre'de yirmi bir Aralık'ta güneş ışını e, dike yakın geldiği için yaz mevsimi de ne oluyor? Kolektörün eğim açısı da küçülüyor. Eğim açısından yararlanarak kolektörün birim yüzeye düşen güneş enerjisi miktarı yıl boyunca birbirine çok yakın değerde olması sağlanamaz. Neden? Çünkü yıl boyunca doğru bir avantaj sağlatır ama birbirine çok yakın demek yani Ağustos ayında suyu ısıtmayla Ocak ayındaki suyu ısıtma hemen hemen aynı demek istiyor burada, değil mi? O yüzden bu yanlıştır. Cevap Ceyhan. Şimdi ikinci soruya bakalım. Böyle bir grafik verilmiş. Şimdi yirmi bir Haziran'da gölge boyu en fazla olduğuna göre bu ülkenin ben güney yarımkürede olduğunu söyleyebilirim. Değil mi? O zaman bu ülke güney yarımkürededir ve Aralık ayında güney yarımkürede yaz mevsimi yaşanır. yirmi bir Mart ve yirmi üç Ocak tarih, şey, yirmi üç Eylül tarihlerinde güneş ışını ilkbahar ve sonbahar mevsimleri olduğundan dolayı aynı açıyla düşer. Çünkü gölge boyları da zaten görüldüğü gibi aynı.
Evet, üçüncü soruya bakalım. Şimdi küresel iklim değişikliği ile ilgili yukarıda bilgi vermiş Akif. Diyor ki küresel iklim değişikliği ile ilgili hangileri doğrudur? Sadece kuraklığa neden olur. Yani başka hiçbir şey yapmaz diyor. Böyle bir şey yok değil mi? Sadece kuraklık değil, başka şeyler de yapıyor yani. Deniz seviyesinde yükselmeye neden olur. Evet, buzulları eritir. Olur. Dünyanın geçmişinde de küresel iklim değişiklikleri vardır. Doğru, vardır. Ancak son yüzyıldaki küresel iklim değişikliğinin diğerlerinden farkı insan faktörüdür. Evet. Önceden de insan vardı ama insan fabrika yapmıyordu, bir şey araba yapmıyordu değil mi? Küresel ısınmayı çok etkileyemiyordu. Ama şimdi artık küresel ısınmayı daha çok etkiliyor. Önceden küresel ısınmayı ne etkiliyordu? Volkanik faaliyetler etkiliyordu en çok. Şimdi burada bir Ankara'nın bir günlük hava tahmini verilmiş şekilde. Hangisi doğrudur diyor. Günlük ve haftalık hava tahminleri klimatologlar değil meteorolog, meteorologlar tarafından yapılır. Doğru mu? Evet. Hava tahminleri ile kısa zaman dilimindeki hava olaylarının öngörüsü yapılır. Evet. Hava tahmini kısa zamanlara bakar. Bugün, yarın, bu hafta falan, on günlük falan. İklimle ilgili tahminlerdeki yanılma payı hava tahminlerine göre daha azdır. Evet, yani iklimler daha çok kesinlik belirtir. Hava tahminleri o kadar kesinlik belirtmez. Cevabımız Denizli. Şimdi görselde işte K kromozom, <coughs> L D N A, M gen, N nükleotit olduğunu biliyoruz. Hangisi yanlıştır diyor bakalım. K'nın yapısı yani kromozom yapısı tüm sağlıklı bireylerde aynı türde eşit olur. Doğru. Tüm sağlıklı insanlarda kırk altıdır. L yani D N A yönetici moleküldür. Doğru. M gendir, karakterlerin, faktörlerin ortaya çıkmasını sağlar. Doğru. N nükleotittir, en küçük görev birimi değil en küçük yapı birimidir değil mi? Nükleotit en küçük yapı birimidir. Şimdi burada bir çaprazlama vermiş. Mor çiçek beyaz çiçeğe baskındır diyor. Şimdi bu şekilde bir durum oluşması için bir kere şimdi şu dördün küçük A olması lazım. Çünkü şu aşağıdaki çiçekler beyaz. E daha sonra ikinin de küçük A olması lazım. Çünkü bu e, şu ve şu burada küçük A küçük A buluşacak. Bunlar da küçük A küçük A olduğuna göre bire de küçük A yazacağım. O halde üçe de büyük A yazacağım. Demek ki şunlar da büyük A küçük A oldu. Büyük A küçük A oldu. Peki. Şimdi buna göre hangisi doğrudur diyor. Erkek birey homozigot baskın, dişi birey heterozigot çekinik. Bir kere heterozigot çekinik diye bir kavram olmaz. Bu yanlış. Yani heterozigot olan baskın olur. Çünkü heterozigotta bir tane büyük A vardır. Heterozigot olan baskın olur. Kaldı ki zaten erkek birey de e, homozigot baskın değil, homozigot çekinik. Çünkü küçük A küçük A erkek birey. Tamam mı? Erkek birey küçük A küçük A, dişi birey büyük A küçük A.
bir, iki, dört genleri çekinik genleri taşıyan genlerdir. Evet bakıyorum. bir, iki, dört çekinik genleri taşır, doğru. K L bezelyelerinin çaprazlaması sonucu mor çiçekli bezelyenin oluşma olasılığı yüzde ellidir. E, K ve L bezelyelerine bakıyorum. K büyük A küçük A, L büyük A küçük A. Büyük A küçük A, büyük A küçük A çaprazlamasında mor oluşma ihtimali yüzde yetmiş beştir değil mi? Evet, cevap burada B seçeneği oldu. Şimdi A ve B köylerinde e, bir primer bağışıklık yetmezliği hastalığı varmış. Bu çekinik genle taşınıyormuş. Demek ki küçük A gen hasta olan gen. Tamam. Büyük A sağlam gen. Şimdi köylerle ilgili hangisi doğrudur diyor. A ve B köylerinde hastalık genini taşıyan birey sayısı eşittir diyor. Bakalım. Şimdi hasta birey demiyor bak. A köyünde hasta birey yok. Bu taşıyıcı.
Taşıyıcı.
Tamam mı? Bu taşıyıcı. Bunlar hasta. Homozigot olursa hasta oluyor. Ama genini taşıyan diyor. Hasta falan demiyor yani. Burada da geni taşıyan elli kişi var. Burada da geni taşıyan elli kişi var. O halde sayıları eşittir. Tamam mı? Geni taşıyan elli kişi var. Doğru. Dörde bakıyoruz. Şimdi koronavirüs hakkında bilgi vermiş. Koronavirüsler çoğu insanın hayatını bir anında karşılaştığı virüslerdir. Ee, insan koronavirüsleri genellikle hafif orta şiddetli solunum yolu olarak geçirir falan fişman. Koronavirüsler alfa, beta, gamma, delta olmak üzere dört grubu vardır falan filan. Neyse bir şeyler anlatmış. Şimdi yani koronavirüsler mutasyonla yeni bir virüslere dönüşebilmektedir. Evet, anlatıyor yukarıda. Koronavirüslerdeki varyasyon alt birimlerini oluşturmuş. Doğru. Alfa, beta, gamma, dal, delta gibi. Covid on dokuz bilgileri virüsün D N A parmak izi çıkartılarak ulaşılır. Evet. Virüsün D N A, yani bütün canlıların D N A parmak izi canlıların neydir? D N A şifresidir. Yani parmak izi derken parmağını batırıp iz almıyor yani. D N A parmak izi D N A şifresidir. Covid on dokuza karşı bağışıklık gösteren bireyler bu özelliklerini çocuklarına aktaramazlar. Değil mi? Bir adam Covid on nezleye bağışıklık gösterdi mi? Nezle oldu diyelim o sene. O sene çocuğu doğunca nezle olmayacak mı? Yine olacak. Yani cevap ne oldu? bir, iki, üç oldu. Şimdi ineklerde süt verimini arttırmak için iki tane durum var. Birisinde gen aktarımı yapılmış. Birisinde de uygun ineklerle çiftleştirme yapılmış. Yani burada modern biyoteknoloji kullanılmış. Gen aktarımı yapıldığı için burada da geleneksel bir yöntem kullanılmış. Geleneksel. Ama ikisinde de yapay seçilim ve ıslah yapılmıştır. Doğru. Çünkü yapay seçilim demek ne demek? İstediğin ırkı elde etmeye çalışıyorsun, öbürünü yok ediyorsun aslında. Her iki yöntemde de genetik mühendisi çalışır diyor, gerçekleştirir. Hayır. İki boğayı çiftleştirirken genetik mühendisine gerek yok. Her iki yöntem de biyoteknolojik yöntemdir. Doğru. Biyoteknolojik yöntemdir ama biri geleneksel yöntemdir. Biri modern biyoteknolojidir. Tamam.
Şimdi burada da bakteriye gen aktarımı, gen transferi yapılmış. Bakalım hangisi doğrudur diyor. Parçada verilen uygulama biyoteknolojik çalışma olup genetik mühendisleri tarafından yapılır. Doğru. Gen, gen transferini kim yapacak başka? Gen tedavisi yöntemidir demiş. Hayır, gen tedavisi değil, gen transferi değil mi? Gen transferi. O yüzden bu yanlış. Transferle tedavi aynı şey değildir. Transfer hiç olmayan bir geni eklemektir. Ee, tedavi ise var olan bozulmuş şeyi tedavi etmektir. Onarmaktır. Bir canlıdan alınıp başka bir canlıya aktarılan gen aktarıldığı canlıda aynı maddeyi yine üretir. Evet. Mesela işte bazen şey oluyor ya, e, bazı canlılarda antifriz geni oluyor. Onu fareye aktarıyorlar. Farede de yine soğuktan koruma olarak çalışıyor. Doğru. Gen aktarımı yapılan canlının beslenme şekli değişmez. Canlı etoburken otobur falan olmaz. Yani öyle bir şey olmaz. Cevap bir iki. Şimdi dünyada su kaynakları azalıyormuş falan filan. Bu durumda da Türkiye'de de besin sıkıntısı yaşanabilirmiş. Gelecek kuşaklarda kuraklığa karşı ve farklı toprak yapılarına sahip alanlarda yetişebilen bitkiler üretmek gerekiyormuş. Hangisi bunun çözümüne katkı sağlamaz diyor. Şimdi arpa, çeltik gibi kuraklığa dayanıklı bitkilerden gen aktarımı yapmak iyi bir şey. Ee, yine kurak ortamda yaşayan bakteri ve hayvanlardan gen aktarımı da yapmak iyi bir şey. Yine bitkilerin çeşitli varyasyonlarını oluşturarak farklı toprak yapısında, işte burada da bak farklı toprak yapısına sahip tarım bitkileri üretilmesi de çeşitliyor, iyi bir şey. Ama var olan tarım bitkilerini kendi kendine sürekli tozlaştırarak arı döl yapmak bu işe katkı sağlamaz. Çünkü var olanlarla sorun çözülmüyor. Yeni bir şeyler yapmam lazım benim.
Saf döl değil mi arada?
Evet, arı demek saf demek, aynen. Şimdi L ve K sıvıları bu şekilde durduğuna göre, L aşağıda durduğuna göre L'nin yoğunluğu K'dan fazladır diyor. O halde U borusunda nasıl dururlar diyor. Şimdi B şıkkını büyütüyorum hemen. Var incelemesi yapıyoruz B şıkkına. Şimdi denge çizgisi çiziyorum. Şöyle başka renkle çizeyim denge çizgisini. Şimdi şöyle bir denge çizgisi çizdim ben. Denge çizgisini çizmemdeki kural neydi? Aşağıda U harfi şeklinde aynı sıvıyı bırakmak.
A olmaz o zaman.
Şimdi bakacağım. Ee, o halde burada şu çizdiğim sarı noktalardaki basınçlar eşittir deriz. Bakıyorum L daha az yükseklikteyken daha fazla yükseklikte olan K'yı dengelemiş. Demek ki L'nin yoğunluğu daha fazla dengeleyebildiği için, değil mi? O zaman bunun da cevabı B seçeneği oluyor. Peki devam edelim. Şimdi diyor ki Antalya'nın Kaş ilçesinde dalış yapan Burcu su altındayken ağzından çıkan hava kabarcıkları yukarıya çıktıkça hacimlerinin arttığını gözlemliyor. Şimdi hava kabarcığının hacmi, yani gazın hacmi artıyorsa gazın hacmi ile gazın basıncı ters orantılıdır biliyoruz. Değil mi? Demek ki gazın basıncı azalıyor.
Gazın basıncı burada neye bağlı? Dışındaki sıvı basıncına ve en tepeden binen açık hava basıncına bağlı. Tamam mı? Şu en tepeden dışarıdan gelen açık hava basıncı bu işi etkiliyor. Peki şimdi gazın basıncının azalmasının nedeni ne burada? Sıvı basıncının azalması. Çünkü yukarıya çıktıkça sıvı basıncı azalıyor. Açık hava basıncı değişmez ki. Açık hava basıncının değişmesi için senin açık hava basıncına çıkıp yukarı aşağı hareket etmen lazım değil mi? Kabarcıklar yukarıya çıktıkça kabarcığa etki eden sıvı basıncı azalır. Burada gösterdik sıvı basıncının azaldığını. Kabarcıklara etki eden açık hava basıncı değişmez. Çünkü açık hava basıncının değişmesi için kabarcığın atmosfere çıkması lazım. Kabarcıklar yukarı çıktıkça kabarcığa etki eden toplam basınç da azalır. Çünkü kabarcığa etki eden toplam basınç hem sıvı hem de açık hava basıncı. Açık hava basıncı sabit olsa da sıvı basıncı azaldığı için toplamda da bir azalma olmuş oluyor. Cevap C. Şimdi bu soruya bakalım. Önce bir şu sorularda bir var incelemesi yapalım hemen. Şimdi denge çizgisi çizelim şuradan. Bir denge çizgisi. Denge çizgisini nasıl çiziyorum? Aşağıda U harfi şeklinde kalacak şekilde aynı şeyler kalacak. O halde burada hemen rengimizi de şöyle sarıya, sarıya dönüştürmeyelim. Çünkü sarı renkli bir şey var burada. Yeşil, mavi neyse bir şeyler yapalım. Şu noktadaki sıvı basınçla artık sıvı gaz neyse bu noktadaki basınç aynı olması lazım. Şimdi şuradan açık hava basıncı içeriye giriyor. Doğru mu? Yani şu noktada bir açık hava basıncı var. O halde şuradaki noktada da şuradaki noktada da bir basınç olması lazım. Yani şu K'nın içinde bir şeyler var yani gaz, sıvı neyse bir şey var yani burada, tamam mı?
Orada bir şey var.
Şimdi yandaki şekil ikide inceleme yapıyorum, var incelemesi. Buradan yine denge çizgisini çizdim. Yine şu noktadaki, yine başka renkle göstereyim onları. Yine şu noktadaki ve şu noktadaki basınçlarım eşit. Şimdi şu noktadaki basınçlar ne? Şurada bir civa basıncı var değil mi? Civanın yapmış olduğu bir basınç var H G. Artı bir de tepeden binen açık hava basıncı var P sıfır. Bu tarafta ne basıncı var? Artık L gazı diyelim buna. Bir L gazı basıncı var. Demek ki bu L gazı basıncı hem civa hem de açık hava basıncının toplamına eşit.
Sıvı olsa olmaz mı şurada?
Sıvı da olabilirdi, bilmiyorum.
Ha, soruda gaz demişler.
E, soruda gaz demiş. Şimdi K bölgesi boşluktur demek yanlıştır değil mi? K'da muhakkak bir şey olduğunu söylemiştik. E, L bölmesinde gaz vardır ve bu gazın basıncı açık hava basıncından da büyüktür. Civanın basıncından da büyüktür. Çünkü ikisinin toplamına eşit değil mi?
Toplu ikisini bir tutuyor.
İkisinin toplamına eşit. O yüzden cevap ne oldu? iki ve üç oldu. Peki şimdi burada da bir balıkların yüzme keseleri var. Burada şunu anlatıyor. Bu balık derinlere inildikçe bu yüzme kesesi basınca göre ayarlıyor kendini.
Artıyor.
İşte iç basınç dış basınca eşitliyor vesaire vesaire. Şimdi diyor ki yüzme kesesi açık hava basıncının değişiminden etkilenir. Hayır, balık atmosfere çıkmıyor ki.
E şey yapsa, atlama yapsa.
Etkilenmez. E şimdi Yunus balığı gibi düşünmeyelim. O kadar detaya girmeyelim yani. Yani balık böyle gökyüzüne çıkıyor falan filan böyle. Evet, semavi bir balık gibi falan.
Şimdi yüzme kesesi içindeki gazın basıncı balığın balığa dışarıdan etki eden balığın bulunabileceği her derinlikte dengeler. Evet. Yani balık tabii o okyanusun dibindeki o dünyanın en derin Mariana çukuruna girmeyecek. Yani bulunabileceği diyor. Yani bu canlının yaşayabileceği her derinlikte buna e, dengeleme yapar. Doğru. Çünkü zaten ona göre dizayn edilmiş bu. Yani o derinlikte yaşasın diye öyle hava kesesi konulmuş ona. Balık aynı derinlikte, bak aynı derinlikte yüzecek olsa etrafındaki sıvı basıncı değişmiyor. E o zaman yüzme kesesindeki gaz miktarı da değişmez. Çünkü gaz miktarı sıvı basıncına göre endeksli değişiyor.
Yani yuk a- yukarı ya da aşağı iniyor.
Ha, aynen yukarıya çıktıkça mesela sıvı basıncı azalıyor diyelim. O da ona göre kendini ayarlıyor ve e, sensörlerle balığa, yani balık ne kadar derinde ne kadar yukarıda yüzdüğünü anlıyor aslında bu durumda. Geçelim on altıncı soruya. Şimdi burada yukarıdan açık hava basıncı da etki ediyor. Bunu da unutmuyorum. Kabın ağzı açık çünkü. Ağzı açık. Şunu bir daha kırmızıya çevirelim bir saniye. Şimdi bak M noktasına, şu noktaya, kırmızıya dönmemiş, bir daha çevirelim. Ha. Sadece üç H yüksekliğinde sıvıdan kaynaklanan basınç etki etmez. Niye? Çünkü M noktasına şu sıvının, şu sıvının, şu sıvının ve şu açık hava basıncının hepsinin etkisi M'ye biner.
Ağız kapalı değil mi?
Ağzı açık.
Ha, açık mı? Ha doğru açık.
Evet. H yüksekliğindeki sıvının, şuradaki yani H yüksekliğinde biraz soruyu temizleyelim bir saniye. Evet, şöyle temizleyelim. H yüksekliğindeki sıvının şuranın e, oluşturduğu basınç K L M noktalarına etki eden basıncı da etkiler. Evet. Çünkü sıvılar basıncı ilettiği zaman aşağıya aşağıya iletirler.
Evet. Üstünde duruyor.
K noktasına, şuradaki K noktasına sadece H yüksekliğindeki sıvının basıncı etki etmez. Bir de açık hava basıncı da etki eder. Değil mi?
Hı.
Yani kabın ağzı açık dediği için buna yanlış diyorum. Cevap Bursa çıkıyor. Ama kabın ağzı kapalı deseydi cevap Deniz Ceyhan çıkardı.
C. Hı hı.
Yani açık hava basıncını ihmal etmiyoruz, tamam mı? Şimdi burada yüksek sesli e, yüksek sesler insan kulağına verdiği zarardan bahsetmiş. Şimdi ağzımızı açarak kulak içindeki basınçla kulak dışındaki basıncı eşitleriz. Çünkü ağzımızla kulağımızın arasında östaki borusuyla yol var.
Ha, aynen.
Yani şöyle diyelim ki şurası kafamız olsun.
İki yerden de
Buradan ağzımızdan da açık hava basıncı giriyor. Kulağımızdan da açık hava basıncı giriyor. Bunlar kulak zarında birbirini dengeliyor.
bir şuradan bir buradan.
Evet. Tabi burada şimdi videodakiler orayı görmüyor. <laughs> Bu olay dalgıçların derinliğe inerken kulak zarları ağrımaya başladığında burunlarını tıkayarak dışarıya hava üflemeleriyle benzerlik gösterir. Yani aynı şey, bunlar da dengeleme yapmaya çalışıyor. Onlar da artan basıncı dengelemeye çalışıyor. Basınç sağlığımız için tehlikeli sonuçlar oluşturabilir. Evet, çünkü denizlerde bazen vurgun yeme tabiri var ya, çok yüksek basınçtan e, aş yukarı doğru çıkarken vurgun yiyorlar bazen, böyle şeyler olabiliyor.
Şimdi sızdırmaz pistonu F kuvvetiyle K'ya kadar itelediğim zaman şu çizdiğim kırmızı alandaki suyu birinci, ikinci ve üçüncü pistonlara dağıtacağım.
Hepsini aynı.
Aynen hepsinde aynı yükseklikte olur. Çünkü e, kabın şeklinin basınca etkisi yoktur. Derinlik önemlidir ve yoğunluk önemlidir. Yoğunluk zaten aynı. Şimdi bu soruda bu cismin içinden şu e, tabanı S, yukarısı iki S olan cismi söküp çıkarmış. Bunun basıncına P üç demiş. İçeride kalan, geride kalan oyuk cisme P iki demiş ve cismin ilk haline de P bir demiş. Şimdi P üçü çıkarttığımız zaman üst tarafı böyle, alt tarafı böyle olduğu zaman P bir basıncı, şimdi alt tarafı daha dar olduğu için orijinal haline göre, şu ilk haline göre daha çok basınç yapar artık. Değil mi? Yani P üç daha çok olur. E P iki de P üç daha çok olunca P iki de sökülüp altta kalan parça olduğu için o da en az olur. P bir de ortada olur bu durumda. Tamam. Yani biz böyle cisimlerde şunu aklımıza koyalım. Şimdi bu cismin ilk basıncı var. Ben bu cismi mesela şuradan kestim. Şurayı attım. Tamam, şurayı attım. Yeni kalan cismim, şu içi boş olan cisme bakıyorum. Üst tarafı alt tarafından genişse eski duruma göre bunun basıncı da daha çoktur artık. Tamam. Öyle yapabilirim. Şimdi geldik bu yirminci soruya. Bu da yine zor bir soru. Şu an yatay zeminde e, konumda bulunan bileşik kabın sağ tarafında basıncı açık hava basıncından büyük olan bir gaz vardır. Yani şuradaki gazın basıncı açık hava basıncından büyükmüş.
Tamam.
Ve bileşik kabın sağ ve sol bölümlerinde böyle sıvılar var. Şimdi X noktasından bir delik açılıp sistem dengeye geldiğinde neler olur diyor. Şimdi önce bir var incelemesi yapalım burada. Şimdi buradan bir gaz buraya basınç yapıyor. Sıvı bu basıncı aynen böyle iletiyor bu tarafa doğru. Hatta Y'nin üstüne de iletiyor. Buradan da mesela bu X noktasına her tarafına sıvı basıncı iletiyor.
Hı hı.
Şu an normalde X noktasında bir basınç tazyik var. Tazyik var. Yani gaz yüzünden buradan sıvı fışkırmak istiyor. E deliği de açtığımız zaman aynen deliği açtığımız zaman buradan yukarıya doğru su fışkırıyor artık.
Fışkırır o zaman.
Buradan yukarı doğru su fışkırınca su seviyesi şimdi şu tarafta her daim üstte olacak. Çünkü su buradan seviye olarak inemiyor aşağıya. Çünkü sürekli fışkırıyor ya, alttan itildiği için, sürekli buradan tazyik yediği için su seviyesi sol tarafta yukarıda kalıyor. E ne olacak o zaman? Bu fışkıran su sağ taraftan azalmaya geçecek. O halde şuralara da artık gaz dolacak mı? Dolacak. Yani bu gazın hacmi ne olacak?
Hacmi de azalacak.
Artacak. Hacmi artınca gazın basıncı ne olacak?
Ha, evet doğru doğru.
Azalacak. Çünkü gazın basıncı hacimle ters orantılı. Peki şunu bir silelim. Şimdi e, geçelim e, sorunun devamına.
Artık soruyu okuyalım. Şimdi sağ bölmede sıvı seviyesinin azaldığını gösterdik.
Evet.
Sağ bölmede şöyle sıvı seviyesinde azalma oluyor. Y noktasındaki toplam basınç değişmez demiş. Bakalım. Şimdi Y noktasında önceden şu derinlikte şöyle mesela diyelim ki H üssü derinliğince bir sıvı artı bir de şuradaki gazın basıncı da sıvı yüzünden ta oraya kadar iletiliyordu değil mi? Şu yani şuradan gelip buraya iletiliyordu. Şimdi yine üzerinde H üssü kadar su var ama gazın basıncı ne oldu artık? Azaldı. Gazın basıncı azaldığı için bu basıncın da azalması gerekiyor.
Azaldı, değişmiyor.
Gazın basıncı açık hava basıncına eşit olur diyor.
O yok.
Şimdi deney uzun süre devam ederse <coughs> elbet eşitlenir bir süre sonra. Lakin şu an şöyle yapıyorum. Ee, şurada bir başka renk seçeceğim yine. Her rengi de kullandık arkadaşlar. Tekrar kırmızıya dönelim. Şimdi şu an sıvı seviyesi şurada. Şöyle bir denge çizgisi çizecek olursam şu noktadaki gaz basıncı şu noktaya eşit. Şu iki noktaya eşit. Şimdi şu noktada gaz basıncı var. Gazın basıncı var. Şimdi şu noktada ne var? Hem şu kadar bir H yüksekliğinde sıvının basıncı var. Hem de buradan içeriye giren açık hava basıncı var. Demek ki şu an eşitleme olmamış. Tamam mı? Buna da yalnız bir diyoruz o halde. Evet.